Vay be, demek bizim yakışıklı prens Asiye'nin yanında kalabilmek için bütün suçu üstüne aldı ha. Vallahi bravo sana.
Vallahi var ya, karakoldan Asiye'siz çıkacağımı öğrendiğim zaman resmen deliriyordum oğlum. Bayağı inanmasalar zorla dalıyordum nezarethaneye ya.
Doruk, sana helal olsun.
Tekrardan yanımda olduğun için teşekkür ederim Doruk.
Ben bakarım. Bizim Bıcırık'la Zehra'dır kesin. Onlar gelecekti matematik çalışmaya.
Barçın'a bak ya. Ben o kadar uğraştım. Herif bana mısın demedi. Zehra ile Bahar geldi, şu hale bak.
Onlara bakınca Leyla'yı görüyor oğlum. Düşünsene kardeşinin kalbi başka bir bedende. Yanında atmaya devam ediyor. Çok acayip bir şey.
O da doğru.
54 dakika sonra evde olmalıyız. Ya şimdiden ikinize de söyleyeyim.
Söz veriyorum. Hemen öğreneceğim, hemen anlayacağım. Söz veriyorum Tolga abi.
Ya sen bizi üzmezsin zaten. Sen boş ver ablanı, takılma. Biz zaten en güzel şekilde çalışırız. Hem zaten bugün bitiremezsek yarın öbür gün daha çok çalışırız. Daha iyisini yaparız değil mi? Çak. Anlaştık mı ablası? Hadi geç.
Oğlum bak sabahtan beri bebek bakıyorum. Ben de alın kurbanınız olayım bak. Çekirdek de aldım çıtlarız.
Buyur geç. Ne iyi ettin de çekirdek aldın ya. Evde zaten vardı 7000 tane daha. Biliyorsun ki kendisi en büyük besin kaynağımız olduğu için.
Ne yapayım şimdi?
Hadi geç, hadi geç.
Anam. Merhaba. Selam gençler.
Kuzen kaçabilmişsin sonunda.
He, tut bakayım. Aferin. Hilmiye teyze geldi bize de Junior'ı ona bıraktım kaçtım. Ne haber?
Biz birbirimizi görmüştük ama tanışmamıştık. Asiye ben.
Ben de Ömer abisiyim.
Yani bir hafta var aramızda ama abim sanıyor kendini.
Abisiyim.
Memnun oldum. Zehra ben de. Bahar'cığım, ödevini çıkarttın mı?
Çıkartıyorum abla. Tolga abi, beni bir dakika bekler misin?
Ya sen iste, ben seni 100 dakika beklerim. Sen geç masaya. Kitaplarını hazırla, geliyorum ben. Zehra, yani ben nasıl söyleyeceğim çok bilmiyorum ama sen şimdi baya baya evleniyor musun yakında?
Sen nereden duydun?
Nereden duydum? Hani geçen gelmiştim ya, Bahar'a matematik kitapları falan getirmiştim. İşte o zaman istemeden kulak misafiri oldum diyelim. Yani sanki abinle yengen öyle bir şeyler söylüyordu sana.
Zehra sen kaç yaşındasın?
19.
Zaten ben evlenmek istemiyorum. Evlendiriliyorum.
O ne demekmiş ya? Öyle şey mi olur?
Abimle yengem anlaşmışlar biriyle ve bana bir şey sormadılar bile.
Yani istemiyorsun ama zorla evlendiriliyorsun. Doğru mu anladım?
Evet.
Yani Zehra daha yeni tanıştık. Ahkam kesiyormuş gibi olmak istemem ama kimse seni zorla evlendiremez. Yani sen abine yengenin yanından ayrılmayı denesen. Bak bizim de Ömer'le başımızda ne anamız var ne babamız ama bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz yani.
Yapamam. Zaten kardeşim hasta. Hem ona bakacak imkanım da yok.
Tolga abi, ben hazırım, derse başlayalım mı?
Tamam sen hazırla hemen kitapları, ben geliyorum şimdi. Biz şu Bıcır'ın ödevlerini falan bir halledelim. Ondan sonra yine konuşuruz, tamam? Sen de sıkma canını. Evet. Nereden başlıyoruz bakalım, en zorlandığın hangisi?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.